Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bak iki kişi atladı. İki kişi atladı.
Mutlaka gelen olacak. Oha oha, nasıl gitti oraya lan onlar? Bunlar bizi karşılarsa sıkıntı. Vallahi adamlar lootlandı bile ya. Ama onlar nasıl gitti lan? Onlar muhtemelen biraz daha ileriden atladı uçağa. Bot getir lan, bir şeyler ver bize. Adamı görüyorum şurada. Adama iki tane body attım.
Yok be anasını.
Gördüm adamı. Konteynerde sekiyor. Yedi iki tane daha. O fişek nereye düştü? Te arkaya düşmüş. Baygın. Şurada baygın. Lan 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 lan.
Dedim ya yakında birisi var diye.
Oha. Lan tam enerji içiyordum.
Ay ay. Tam kaçtı lan.
Bunun arkadaşı mıydı acaba? Arkadaşıysa fişek bizim. Evet. Süper be.
Kaldırmalı.
AWM var.
Leşi geldi.
Gelmedi. Mini bıraktım buraya.
Yenilik değil de geldi.
Evet şu an geldi. Arkadaşını almadı bu.
Ay evet sonuna sokayım. Yine mi başımızda?
Vallahi billahi.
Bitirdin.
Yok bu denizdeydi, biri vardı. Bottu galiba.
Geldi adam.
Ses var.
Bu o değildi lan.
Değildi değildi, o beyaz kıyafetliydi.
Hı.
O kadar da eşek olamaz ya, üstümüze koştursun. Bu muhtemelen ya bir yerde yattı pusuya. Aha burada burada burada. Bu tarafta. Gördüm. Lan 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 bayağı da geliyor geliyor. Süpersin süpersin süpersin. Benim anlamadığım, o benim baydığım adam nereye kayboldu bilmiyorum.
Ne bileyim abi.
Gene koşturuyoruz ama dikkat ettin. Aha araba geliyor şurada.
Adam yok. Evet kastı.
Sıkma. Bırak gitsin. Şurada da skinli araba var. Şurada da skinli araba var. Yerimiz çok kötü ya. Cover alacak bir yer yok. Aha şuradakiler de arabaya bindi. Geri indiler.
Araba nereye gitti ya?
Burada duruyor. O diğeri drop'a gitti muhtemelen. Oğlum arkamızda adam var. Şunun arkasında galiba. Eğer baktan gözüktüğü yanlış değilse adam.
Şu an arkasında.
Aynen.
Yok.
Eğer o adamın takım arkadaşı İbo gibi biri ise arabayı almıştır. Dur ben drop'a bakıp geliyorum demiştir. Çıkıp gitmiştir. Aha araba gidiyor. Şurada. Durdu.
İşte soldan oraya soldan girmemiz lazım abi.
Arkalanır mıyız acaba? Arkalanır mıyız sence?
Bilmiyorum ki. Alanı artık buraya vermez artık. Ya içe verir.
Aha dur dur gel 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 gel. Geri gel geri gel. Adam burada.
Nerede?
Önümüzde. Şurada gördüm. Kafayı gördüm. Koşturuyordu. Mesela dedim ya orada biri var. Evet gördüm. Yattığı yere ha şurada. Tam şurada. Baygın.
İkimiz aynı anda vurduk lan adamı.
Gel gel.
Sislediler. Adam var.
Yatmış o da.
Lan.
Öldü.
Yanlış görmemişim. Kazın. Bilirik bu işi be. Okur. Aa, gördüm adamları. Şuradalar. Gel şu uçağın üstüne çıkalım. Çıkabilirsek. Çıkılıyor. Gördüm adamı. Şu çukurun içindeler. Keşke.
Lan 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 lan.
Oğlum çukurun içindeler dedim sana.
Nereden sıktı lan bana?
Çukurun içindeler. Şurada. Ananı avradını ya. İki önümüz. İki de solumuz o turuncu. Sağa gösterme, sağa gösterme. Alandayız, yerimiz güzel. Ses var. Önümüzde. Bomba çektim. Sağa geçti biri.
Nereden sıkıyor ya? Hiç görmedim adamı.
Sağımızda, sağımızda.
Bu soldan da biri sıkıyor bir.
Çukurda hala. Bir baygın.
Önümüzdekiler.
Önümüzde, önümüzde hemen bu tepede. Soldakiler olmasa. Aha birini aldılar bunun.
Eşi geldi sana.
Yok, baygını aldılar. Bu taraf temiz. Gel kanka.
Ne gördü ya? Nasıl ya?
Tepeyi dolan, tepeyi dolan, tepeyi dolan. Avantaj bizde.
Karşımız mı kaldı şu an?
He.
Alan onlardan. <clears throat> Nereden sıktı sana?
Hemen ha şu kayada. Arabanın gözüktüğü köşede. Ben şöyle ön tarafa yanaşıyorum. Gel, alandayız biz de.
Baksana nasıl vuruyor ya.
Yapma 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 yapma, gel. Gel yanıma, gel yanıma, basamaz. Buraya gelirsen alırım seni. En azından görürüm. Çıkarlarsa vururum.
Tövbeler olsun be. Nasıl vurdu lan öyle?
Yerimiz iyi ya.
Nereydi? Ederim.
Bekle ya. Onlar bekliyorsa biz de bekleyelim. Kilimi çaldı şerefsiz ya. At bakayım yetişecek mi?
Soldaydı. Bana soldan biri sıktı.
Yok yok, ikisi de orada.
Alan bizde ya. Tam ortasındayız alanın. <laughs>
Alan ilk defa bizi oynadı bro.
Bize, bize çıktı.
Smokladım. Onların olduğu önünü smokladım. Bomba attılar. Önümüzü smokluyorlar. Ben şöyle...
Ya sağdan bak. Ben sağdan göstereceğim. Sen sola bak.
Tamam, ben soldan bakıyorum. Tam soldayım ben.
Bayağı pis geliyor. Bomba geldi.
Ben bomba attım smoke'un içine.
Bak.
Biri bayağı yedi, bayağı yedi. Oğlum bayağı yiyor abi biri.
Çok yakın biri.
Biri düştü. Yes be, 10 numara 10 yıldız bir oyun.